Evet. Başlayalım inşallah dersimize. kırk dördüncü sayfadayız. Renan Müdafaanamesi'nin kırk dördüncü sayfasında. Bugünkü dersimize buradan başlayalım. Ben şöyle işaret kalemimi alayım. Başlayalım. Ma mafih diye başlıyor paragraf. kırk dördüncü sayfadayız. Ma mafih, eğer Renan'ın ifadesi sahih olsa, bu da İslamiyet için nakısa mı addolunmak lazım gelir? Bir önceki ifadeden bahsediyor. Artık oraya dönmeyelim. Monsieur Ernest Renan'ın bir, şurayı bir ilk sorumuz olarak size yöneltelim arkadaşlar. Şurası, şu terkibi alalım sizden. Ne olabilir bu? Ernest, Monsieur Ernest Renan'ın bir nokta nokta daha geliyor diyor. Şöyle daha geliyor. Ne olabilir bu nokta nokta? Tabii sohbet bölümüne yazacaksınız. Ben de sohbet bölümünü sadece bana gelecek şekilde ayarlayayım cevapları. Evet. Monsieur Ernest Renan'ın bir nokta nokta daha geliyor. Monsieur Ernest Renan'ın bir nokta nokta daha geliyor. Ne olabilir? Kafla başlamış. Vav var. Lam var. <clears throat> Cevapları bekliyorum arkadaşlar. Evet. Bir cevap geldi. Eksik bir cevap. Bu kavl kelimesi. Kavl yani söz. Kavli garibi. Yani garip bir sözü daha geliyor diyor. Bir sözü kavli garibi daha geliyor. Kavli garibi. Şuraya bunu koyalım. Dursun bakalım orada. Devam ediyoruz. Neymiş o garip sözü Ernest Renan'ın? Kuvve-i ruhaniye ile kuvve-i hükümeti. Burada kuvve malum kuvvet. Ruhani kuvvet, kuvvet ile hükümet kuvvetini. Yani burada şey günümüz ifadesiyle din işleri ve işte devlet işleri gibi düşünelim bunu.
Kuvve-i ruhaniye ile kuvve, yani din gücüyle hükümet gücünü birbirinden tefrike, yani tefrik ayırmak, birbirinden ayırmaya asla müsait olmayan İslamiyet'e, yani din ve e, yönetim işlerini birbirinden ayırmak, ayırmanın mümkün olmadığı İslamiyet'e cebr ve şiddet cihetiyle, yani zorlama ve şiddet cihetiyle yalnız İspanya'nın Engizisyonu tefevvük etmiş imiş. Bu kimin sözü? İmiş'e kadar. Renan'ın sözü. Diyor ki İslamiyet'te yönetim, hükümet işleriyle dini işleri ayrılamaz ve bu İslamiyet'e şiddet ve zorlama açısından yalnız İslamiyet'i bu açıdan sadece Engizisyon Mahkemesi geçmiş olabilir diyor. Geçmiştir diyor. Kim diyor bunu? Ernest Renan. Acaba Monsieur Ernest Renan sureti mahsusada hedefi itiraz ettiği ehli sünnetin tarihinde Saint Barthélemy vakası, buna bir dipnot koymuş. Saint Barthélemy vakasının ne olduğuna bakacağız şimdi. Saint Barthélemy vakası gibi bir feciayı mezhebiyeye tesadüf et, e, etmiş midir ki Engizisyon'dan başka cebir ve şiddette muamelat-ı İslamiye'ye tefevvük edecek bir hal bulamıyor? Ne diyor burada? Yani bu yukarıdaki Engizisyon sadece şiddet ve cebir açısından Engizisyon İslamiyet'i geçmiştir. İslamiyet'te şiddet vardır sözüne, Ernest'in bu sözüne diyor ki Saint Barthélemy olayına benzer bir olay mı var ki diyor bizim tarihimizde, İslam tarihinde de böyle söylüyorsun diyor. Bu Saint Barthélemy olayına bir bakalım. Ee, neymiş? Dipnota herhalde bir bilgi vardır bununla ilgili. Bir numaralı dipnota inelim. Evet, Fransa'da şöyle işaretleyelim. Fransa'da Kral dokuzuncu Charles'ın emriyle Protestan diyor galiba. Protestan mezhebinde olanların katil, katliam edilmesidir. Evet, Saint Barthélemy olayı buymuş. Protestan mezhebine dahil olanların e, öldürülmesi. Bu vakayı Hunhari, Hunhare'de, Hunharanede Fransa'da yirmi beş otuz bin kişi idam olundu. İdam edildi diyor. Evet, idam edildi. Saint Barthélemy olayı buymuş. Dönelim metnimize. Evet, buradayız.
Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Geç gelenler hoş geldiler. Sonradan gelenler. Şimdi devam edelim. Vakası gibi bir, e, bunu okumuştuk. Nereye kadar okuduk? Şuraya kadar. Evet. Bir hal bulamıyor. Gerçek. Gerçek. Monsieur Renan İslamiyet'e yalnız İspanya Engizisyonunun tefevvük edebildiği iddiasından da birkaç satır aşağıda nükul ederek, nükula bakalım, nükul ederek papalıkla papalıkla hükümat-ı İslamiye'yi birbirine kıyas etmiş ve fakat papalığın zulmü küçük bir mülke, İslamiyet'in terakki terakki şikenliği, terakki şiken yani ilerlemeyi kıran, ilerlemeyi engelleyen anlamında. Şu kelimeye bakacaktık. Bu arada bir mola verelim, o kelimeye bakalım. Evet, nükul doğru okuduk da anlamına bakalım. Var mı bakan arkadaşımız? Nükul kelimesi. Nerede geçti? Yok, nakil olmaz hocam. Nakil kafla yazıldığı için nakille ilgili değil bu kelime. Kefle yazılmış çünkü nükül. Herhalde e, aşağıda fikrinden dönmek gibi bir anlam olabilir. Vazgeçme demiş Mari hocam. Doğru. Bakıl, yani lügata bakarak söylediyseniz doğru gibi. Evet, nükul ederek papalıkla hükümet İslamiye'ye devam etti. Evet, terak, İslamiyet'in terakki şikenliği ise ise e, ke, kürrenin vasi bir cüz'üne, evet, kürre dünyayı kastediyor. Vasi geniş bir cüz'üne şamil olduğunu söylemiştir diyor. Monsieur Renan papalığın altı yedi asır evvelki halini düşünse idi, düşünseydi böyle bir makale tertibine cüret edemezdi zannederim. İslamiyet'e terakki şikenlik isnadı, yani ilerlemeyi ilerlemeye karşılık isnadı, bütün bütün bedahete karşı bir söz olduğu balada ispat olundu. Evet, yani bu açık açık ortadaki delillere e, göre mesnetsiz bir iddia olduğu diyor. Yukarıda ispat olundu. Memalik-i İslamiye'de ümran ve marifetin, ümran ne demek? Ümran yani şey, şehirlerin imar olması, ümran, mamuriyeti ifade eden bir kelime. Ümran ve marifetin, diğer sayfamıza bakalım. Ümran ve marifetin noksanı, noksanı ne türlü sebepler, noksanı ne türlü sebeplerden neş'et eylediğini dahi ileride beyan ederim diyor Namık Kemal. Monsieur Ernest Renan İslamiyet'in bitiyormuş, piliniz bitiyor diyor. Onu bir takalım. Monsieur Ernest Renan İslamiyet'in müdafasında bulunan hürriyet taraftarları Müslümanlığın ne olduğunu bilmezler. Hürriyet taraftarları dediği galiba şey Namık Kemal işte İttihat ve Terakki o zaman hürriyet taraftarı olduğu için herhalde onu kastediyor. Bakalım metin devamına, yanlışlık yapmayalım yorumda. Monsieur Ernest Renan, şu tırnak içinde Renan'ın sözünü aldı. İslamiyet'in müdafasında bulunan hürriyet taraftarları Müslümanlığın ne olduğunu bilmezler. İslamiyet, hükümeti ruhaniye ve dünyeviyenin birbirinden ayrılmaması bir itik, e, ayrılmaması bir itikadın saltanatını sürmesi demektir. İnsaniyetin şimdiye kadar tahammül eylediği zincirlerin en ağrebidir diyor. İslamiyet için böyle söylemiş. Arep. Yani en garibi. Ee, Arep'e bakalım, yanlışlık yapmayalım. Ben de telefondan bakayım. Arep. En garip olması lazım. Geçen derslerde de bu kelimeyi galiba okumuştuk. Arep. Tuhaf, garip. Evet, çok garip. En garip, şaşırtıcı. En, ama buraya arep olmaz. Hayır. En ağırıdır diyeceğiz. Çünkü arep zincirden bahsediyor. Bir de arep'te elifin üzerinde o işareti koymaz. O Türkçe kelimelerde kullanılan bir işaret. Elif'in A okunduğunu gösteren o Kur'an-ı Kerim'deki dört elif miktarı çekerleri gösteren işarete benzer işaret sadece Türkçe kelimelerde kullanılır. Onun için ağırıdır diyeceğiz. Şurada bir e, nokta eksik. Arebidir gibi okuduk. Arep değil. Arep olmaz. Zincirlerin en ağırıdır. Yani kırılması en zor zincirdir demek istiyor. Hürriyet taraftarları İslamiyet'i bilmiyorlarsa Monsieur Renan ne güzel biliyor. Dinin kavaidi siyasiyesi zaten akıl ve hikmete tamamıyla muvafıktır. Yani İslamiyet'ten bahsediyor Namık Kemal. Dinin siyasi kuralları, kaideleri, siyasete dair kaideleri zaten diyor akıl ve hikmete uygundur. üç bin seneden beri Yunanistan ve Roma ve Avrupa hükemasının nice mesai ve tetkikat ile tedvin eyledikleri kavaidi hukuk da, yani üç bin yıldan beri dünyanın birikimini oluşturan bu hukuk kuralları da diyor, kavaidi hukuk da meydanda. Evet, meydanda. Kütübü fıkhiyede, yani fıkıh kitaplarında esasen yalnızca kavaidi mezhebiye, kavaidi mezhebiyeye matuf olan münakehat, yani evlilik bahisleri tabii, e, tabii müstesna olacağından muamelatı, muamelat ve ukubat cihetlerince o kavaid ile esaslı bir ihtilaf gösterilmek mümkün müdür? Yani nikah bahisi hariç diyor galiba. Evet, nikah bahsi hariç cezalar konusunda bu dünya hukukundan bir farkı pek gösterilemez. Bir ihtilaf yok diyor. Şöyle sayfamızı yukarıya çekelim. Burada mıyız arkadaşlar? Nasıl gidiyor ders? Hızlı mı? Takip edebiliyor muyuz? Evet, on bir kişi olmuşuz. Çaylar alınsın, kahveler alınsın. Namık Kemal'i dinlemeye devam edelim. Evet hocam demiş, güzel demiş arkadaşımız. Evet, iyi gidiyor demiş, sizi dinliyoruz demiş. Devam edelim o zaman.
Nerede demiş? Ne demişti? Nerede kaldık? Ha, şurada kaldık.
Ya, ya bu halde hocam.
Mümkün. Mümkün. Evet. Ya bu halde Avrupa'nın mesaili hukukiyesini kavaidi diniyeye isnat olunmadığı için mesaili hukukiyesini yani hukuki meselelerini kavaidi diniyeye isnat yani dini kurallara dayanmadığı için ber evet ne demiş? Meziyet demiş. Berat-ı meziyeti İslam İslam'ı mı diyeceğiz? Bakalım ona bir. Yok. Ee, berat-ı meziyet ve İslam'ın kavaidi fıkhiyesine fıkhiyesi ve İslam'ın kavaidi fıkhiyesi esasen o mesaili hukukiyeden kat'an ayrılmamakla beraber evet ayrılmamakla beraber yalnızca ahkâm-ı diniyeye isnat edildiği için zinciri esaret addolunmak aklen kabul olunabilecek müddealardan mıdır? Evet, ne dedi şimdi? Namık Kemal diyor ki berat-ı meziyet yani meziyet için ve İslam'ın e, kavaidi fıkhiyesi esasen o mesail hukukiyeden kat'an ayrılmam, ayrılmamakla beraber tamam yalnızca ahkam-ı diniye diniyeye isnat edildiği için zinciri esaret yani dini kurallara dayandığı için diyor esaret zinciri olarak görülen görmek bunu görmek aklen kabul olunabilecek müddealardan mıdır? Kabul edilemez diyor. Ruhaniyatı siyasetten ayırmak yani din işlerini siyasetten ayırmak Avrupaca inkılabatı ahirenin yani son inkılapların, son devrimlerin diyor en büyük meksubatından, en büyük kazanımlarından madud olmuş. Çünkü Hristiyanlık, şöyle sayfamızı ayarlayalım. Çünkü Hristiyanlık bu din ve dünya işlerini ayırmak diyor büyük kazanım sayılmış diyor. Çünkü Hristiyanlık siyaseten siyaseten Kayser'e ait olanı Kayser'e terk ediniz kaidesi. Kayser galiba, evet, kral. Krala ait olanı krala terk ediniz. Kayser'e ait olanı Kayser'e terk ediniz. Kaidesine müstenit iken ruhban güruhunun sonradan umuru dünyaya tasallutu cihetiyle ahalinin çekmediği bela kalmadığından ruhaniyatın siyasattan, siyasiyattan tefrikine veya tabiri sahih ile ruhban, ruhban güruhunun salahiyetçe dinen muayyen olan daireye ircaına ihtiyaç görünmüş idi. Evet, güzel. Ne diyor? Ee, yani burada ayırmak değil de diyor şey e, ruhani ruhban sınıfı çok her şeye karışmıştı diyor. Bunların kendi dini dairesine geri çekilmesi gerekiyordu. O yapıldı. Onların olan daireye, evet, muayyen dai olan daireye irca, irca, rücu, rücu kelimesi de bu kökten gelir arkadaşlar. İrca, geri çekilme demek. İrcaına ihtiyaç görünmüştü. Evet, onların kendi dairesine çekilmesine ihtiyacı hasıl olmuştu diyor. Buna bir kaide-i külliye nazarıyla bakılıp da bir takım ahkam-ı siyasiye, siyasiye, evet, ahkam-ı siyasiye hakikata ne kadar muvafık olur ise olsun, dine müstenit bulunduğu için fiilden iskat edilmek dine tefavuk etme, tefavuk etmediğinden, tevafuk özür dilerim. Ee, is, fiilden iskat edilmek, yani yapılmaz yapılmaz duruma getirmek. İskat etmek, sukut, iskat, düşürmek demek. Yani fiilden iskat edilmek, yapılmamak olmak, yapılmaz olmak anlamında söyleyebiliriz. Dine tevafuk etmediğinden dolayı zulmü adle tercih etmek değil midir? Evet, böyle yaparsak diyor, zulmü adalete tercih etmiş oluruz. Sükut kelimesine bir dikkatinizi çekelim. Bugün bir kitap okuyorum. Orada Erzurum'un sükutu diyor ama şöyle yazmış. bin dokuz yüz on altıda Erzurum'un düşmesiyle ilgili bir kitap, esaret kitabı. Sükut diye yazmış. Bu sükut, sessizlik anlamına gelir Türkçe imlada. Sessizlik. Ama düşmekten bahsediyorsak sukut dememiz lazım. Bu iki kelime inceliğine de bir temas edelim. Sukut, Düşmek. Yani bir şehrin düşmesinden bahsediyorum. Sukut. İşte sukutu e, veya şöyle diyelim, iskatı cenin. İskatı cenin çocuk düşürmek anlamına gelir. İskat diyeceğiz tabii. İska, çok ince değil mi? İskat. Sükut oradaki düşmek bu. Sükut düşmek, sükut sessizlik. Birisi sin e, şöyle, birisi T ile yazılıyor, birisi sinle yazılıyor. Daha doğrusu kefle yazılıyor. Fark olan kelime o. Yok, birisi tıyla, yani sükut düşmek de düşmek kelimesi olan tıyla, değil mi? Bakalım kelimeye. Buradaydı. Nerede kelimemiz? Yani evet. Şöyle iki tane harf farkı var. Bir kef, yani birisindeki kaf, birisinde kef, birisinde t, birisinde t. Sükut, sukut. Bu iki kelimeyle değinmiş olduk. Yani dili hakkıyla bilmek ve öğrenmek, okumak için böyle ince şeyleri bilmek gerekiyor arkadaşlar. Yani koca kitap bu. Türkiye'nin sayılı yayın evlerinden birisiydi. Sükut, sükut yazmış. Sükut. Sükut olmaz. Sukut yazması lazım. Erzurum'un sükutu olmaz. O Erzurum'un sessizliği anlamına gelir. Erzurum'un sukutu derse Erzurum'un düşman tarafından ele geçirilmesi anlamına gelir. Düşmesi yani. Evet. Devam edelim. İskat edilmek dine tevafuk etmediğinden evet, zulme, zulmü adalete tercih etmiş oluruz diyor. Monsieur Ernest Renan'ın zannınca bir zamanlar İslam arasında, buradaki İslam'dan kasıt Müslümanlar tabii, İslam dediği, bir zamanlar İslam arasında hikmetin vücuduna, yani mevcudu, mevcudiyetine demek istiyor, varlığına, tahammül olunması, tahammül olunması define iktidar bulunmamasından, define iktidar bulunmamasından zabite Hristiyanlar elinde olarak bulunmamasından zabi, zabite veya zabıta diyelim buna, zabıta Hristiyanlar elinde olarak esasen Şiilerin arkasında dolaşmayla meşgul olmasından neş'et etmiş imiş. Bu paragrafı bir daha okuyacağız. Ne dediğini bir anlamaya çalışalım.
Burada kaç dakikamız kaldı ona bakıyorum. Evet, onu bilemedim. Bir de okuyalım. Monsieur Ernest Renan'ın zannınca bir zamanlar İslam arasında hikmetin vücuduna tahammül olunması, he, tamam anlaşıldı. Felsefenin diyor Müslümanlar arasında e, varlığına tahammül edilmesi, e, define iktidar bulunmamasından. Evet, anladım. Yani felsefeyi ortadan kaldıramayınca tahammül edilmiş göründü Müslümanlar diyor. Define iktidar bulunmamasından, yani ortadan kaldırmaya güçlerinin yetmemesinden. Zabıta Hristiyanlar elinde olarak, zabıta Hristiyanlar elinde olarak esasen esasen Şiilerin arkasında dolaşmayla meşgul olmasından neş'et etmiş imiş. Zabıta Hristiyanlar al, e, elinde olarak esasen Şiilerin arkasında dolaşmakla meşgul olmasından neş'et etmiş imiş. Neş'et etmek ortaya çıkmak anlamına gelir. Burada tam olarak son ifadeyi anlayamadık. Müslümanların felsefeye güçleri yetmediği için tahammül etmişler diyor. Sonra zabıta Hristiyanlar elinde olarak, yani güç diyelim buna, kontrol, esasen Şiilerin arkasında dolaşmayla meşgul olmasından neş'et etmiş imiş. Etmiş, neşet etmiş, etmiş diyor. Herhalde ikincisi imiş olacak. Yazım hatası var. Evet, on zannınca. Evet, bu Ernest Renan'ın zannını söyledi burada. Evet, hocam ne demiş? Düşmek anlamındaki sükutun ikinci U harfinde şapka yok demiş. Sanki var diye biliyorum ben. Hemen bakalım. Sükut. Sükut. Önce sükuta bakalım. Nedir? Sessizlik. Sin, kef, vav, T. Susma, konuşmama, sessizlik. Sukuta bakalım. Evet. Sukut. Sukut var. Yani sin, kaf, vav, t. Sukut, düşme, yukarıdan aşağı inme. Beşikten etti kıyam, etmek üzere kabre sukut. Cenab-ı Şahabettin'den bir alıntı. Karlar sukuta başladı habi, e, habide, habide kainat. Birden Suat'ın gözlerinden eğilmiş olduğu dikişe yaşların sukutunu gördü. Evet, şimdi bunu mesela bu cümleyi Mehmet Rauf'un Eylül kitabından galiba. Birden Suat'ın gözlerinden eğilmiş olduğu dikişe yaşların sukutunu gördü. Yaşların sükutunu gördü dersek Gözyaşının sessizliğinden bahsetmiş olur. Karışır ortalık. Sukutu rahim demiş. Örnekler vermiş. Sukut etmek. Düşmek. Sukutu ahlak. Ahlak bozukluğu. Sukutu hak. Evet, vav var hocam. Sukut kelimesinde vav var. İkisinde. Yani yazılışları aynı. Sadece harfler farklı. Birisinde kef, birisinde kaf, birisinde t, birisinde t. Evet, güzel iki kelimeyi de değinmiş olduk. Evet, burada e, bitirelim. E, kaydı durdurayım, sonra devam edelim arkadaşlar.